Zorunda kaldı.
Evet. Hocam tekrar e, şeye dönersek, e, Hazreti Musa'nın annesinin Hazreti Musa'yı Nil Nehri'ne bıraktığı sahneye bir e, sepet içerisinde, bir kutu içerisinde. Daha sonra bu Firavun'un sarayına gidiyor. Dolayısıyla e, Allah-u Teala e, Hazreti Musa'nın annesine aynı zamanda vahyediyor. Onun üzülmemesi, kederlenmemesini ve Hazreti Musa'yı tekrar kendisine döndüreceğini vaat ediyor ve bu vaadi de gerçekleşiyor. O süreci anlatır mısınız hocam bize?
Evet. Tabii şöyle anlatalım. Biz bu süreci Cenab-ı Hak da Hazreti Musa Aleyhisselam'a anlattı. Gün geldi. Hazreti Musa Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'den vahiy aldığında, Tur Dağı'nda Cenab-ı Hak ona kendi geçmişinde ona yaşattıklarını anlattı. Dedi ki biz اِذْ اَوْحَيْنَا اِلَى اُمِّكَ مَا يُوحَى, senin annene vahyetmiştik. اَنِ اقْذِف۪يهِ فِي التَّابُوتِ, onu tabuta bırak diye. فَاقْذِف۪يهِ فِي الْيَمِّ, sonra onu Nil'e bırak diye. Böyle o kıssayı anlattı Cenab-ı Hak ve dedi ki orada يَأْخُذْهُ عَدُوٌّ لِي وَعَدُوٌّ لَهُ, hem benim düşmanım hem onun düşmanı o kutuyu alıversin. Nitekim bu kutuyu Allah Azze ve Celle Nil üzerinden yürütüp getirip Hazreti Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un sarayına, sarayının kıyısında olduğu yere getirdi. Tabi orada saray görevlileri bir şekilde bu kutuyu alıp saraydakilere götürdüler. Sarayda hanımefendinin önüne çıkarıldı. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya diyor ki وَاَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي, senin üzerine ben kendimden bir muhabbet bıraktım. Yani Allah Azze ve Celle o muhabbet sevgi demek, Cenab-ı Hakk'ın demek ki zatından ki kendinden sevgi bıraktığını söylüyor. Kutuyu açan, bebeği gören meftun oluyordu. Onun o çekici, o tatlı, göz alıcı şirinliği, güzelliği tabii saraydaki hanımefendiyi de, Firavun'un kadınını da etkiledi ve saray görevlilerinin buldukları her çocuğu katletmeleri gibi Kıpti olmayan ve sahipsiz olan, çünkü sağa sola da bırakılıyor İsrailoğulları çocukları katledilmemesi için. Bunu da hemen katletmeye yönelince kadıncağız dedi ki la taktuluhu, onu katletmeyin. Asa en yenfa'ana, olur ki bize bir yarar sağlar. Ev nettehidahu veleda, yahut biz onu çocuk ediniriz kendimize. Firavun'a kadın, sarayın kadını, Firavun'un kadını Bu anlamda isteğini, dileğini iletince e, dedi ki kurratu aynin li ve lek. Senin için ve benim için göz aydınlığı olsun. Bak ne kadar tatlı bir çocuk. La taktuluhu, onu öldürmeyin. Onun ricası üzerine saraya böyle gizemli bir şekilde adeta zerk edilen, dışarıda bulunsa her an katledilecek olan çocuğu Cenab-ı Hak otoritenin, o günkü otoritenin merkezine soktu. İnne rabbeke fa'alun lima yurid. Senin Rabbin yapmak istediği şeyi mutlaka yapıcıdır ayetinin tecellisini görüyoruz. Sonra ne oldu? Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya dedi ki وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلُ. Ve biz sana emzikli kadınları haram kıldık. Hangi emzikli kadını getirdilerse emzirsin diye Hazreti Musa'yı e, Hazreti Musa Aleyhisselam emmedi. Cenab-ı Hak çünkü haram kıldık diyor. Yani yasakladık. Onu bir şekilde ikrah ettirdi. E, hoş gelmedi o küçücük bebeğe. Aç olmasına rağmen o kadın bu kadın derken bu sarayın artık gözde bebeğine e, onu emzirecek bir kadın aramak üzere dışarıda e, e, tellallar dolaştırdılar. Böyle bir arayışa girdiler. Tabii kardeşinin saraya vardığını, orada onun için emzikli bir kadın arandığını öğrenen Hazreti Musa'nın kız kardeşi, çünkü annesi ona demişti ki وَقَالَتْ لِأُخْتِهِ قُصِّيهِ عَنْ جُنُبٍ, sen uzaktan onu bir gözetle, e, yani uzaktan haberdar olmaya çalış diye. Baktı ki bebek için anne arıyorlar, emzirecek anne arıyorlar, sağda solda soruyorlar. Çünkü bulduklarını emmiyor Hazreti Musa Aleyhisselam. Bu da Cenab-ı Hak açısından son derece basit bir şey. Bir e, faktörü değiştiriyor Allah Azze ve Celle. Bakmışsın bütün saray bebek için anne arıyorlar ve gidecekleri başka bir anne yok. Çünkü bütün emzikli kadınları yasakladı Cenab-ı Hak. Kız dedi ki hel edullukum ala ehli beytin yekfulunehu lekum. Ben sizi bir eve götüreyim mi? Orada e, o evde bu çocuğa sahip çıkacak bir aile biliyorum. Ve hum lehu nasihun. Onlar ona iyi davranırlar. Böylece askerlerin e, ellerinde ve askerlerin korumasında Hazreti Musa aleyhisselam, Musa bebek aleyhissalatu vesselam sarayın gözde bir bebeği olarak Hazreti Musa'nın annesinin evine getirildi. Cenab-ı Hakk'ın biz sana onu geri getireceğiz demesi gerçekleşti. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki faradadnahu ila ummihi, biz annesine geri döndürdük. Key tekarra aynuha, ki onun gözü aydın olsun. Ve la tahzen, ve üzülmesin.
وَلِتَعْلَمَ اَنَّ وَعْدَ اللّٰهِ حَقٌّ. Ve bilsin ki Allah'ın vaadi haktır. Cenab-ı Hak bir şeye söz verdi mi اِنَّهُ لَا يُخْلِفُ الْمِيعَادِ. Yani düşünebiliyor musunuz? Nil'e kutuda bıraktığınız bir bebek, yani Nil'de bir defa boğulması kutunun devrilmesine bağlı. Su alıp efendim suya e, gömülmesine bağlı.
Hemen batabilir.
Her türlü e, sıkıntı her an yaşanabilir. Kıssanın böyle başladığı yerde şöyle küçük bir anekdot söylemek istiyorum. Hazreti Musa Aleyhisselam'ı suyun üzerinde koruyan Allah Azze ve Celle, düşman o bebek olmasına rağmen, o kadar çaresiz ve savunmasız olmasına rağmen korumuşken, kıssanın Mısır boyutunun bitiminde Firavun'u olanca kudretine, ihtişamına ve büyüklüğüne, onca askerinin arasında olmasına rağmen suda boğmuştur. Demek istiyor ki Allah Azze ve Celle, biz korursak kutuda ve savunmasız bir bebeği her taraf düşman doluyken korur, muhafaza ederiz, suda bile yüzdürür, istediğimiz yere vardırırız. Ama biz bir kimseyi ortadan kaldırmak istiyorsak, olanca gücüne, azametine, erişkin, yaşı başı büyük olan bir firavunu biz suyun içerisinde boğuveririz.
Suda var.
Böylece Allah Azze ve Celle Hazreti Musa Aleyhisselam'ın annesinin onu bırakıp bıraktığı andaki o yaşadığı bu kolay bir şey değil. Cenab-ı Hak diyor ki وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا. Musa'nın annesinin gönlü boş oldu. Fariga, boş. O evladın yeri nasıl bir yer ediniyorsa onun e, duygusal dünyasında, onu birden çıkardığınızda bir annenin hayatından olduğu gibi boşluk kalıyor. وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا. Cenab-ı Hak dedi ki لَوْلَا اَنْ اِنْ كَادَتْ لَتُبْدِي بِهِ. Neredeyse durumunu açık edecekti. Yani kadıncağız e, kendine malik olamayacak, kendisini sokaklara vuracak, evladımı suya bıraktım, yetişin bulun diye e, çare arayacaktı. İn kâdet letubdi bihi levlâ en rabatnâ alâ kalbiha. Biz onun kalbini rapt etmeseydik diyor Cenab-ı Hak. Demek ki Allah Azze ve Celle hem ona söz verdi hem de süreçte onun bu azimeti gerçekleştirince, adım atınca, dolayısıyla adım attı ya annesi, ondan sonraki aşamada o yaşadığı olanca boşluğun getirdiği kırılma noktasında Cenab-ı Hak kudretiyle devreye girdi ve onun kalbini rapt etti. Rabatna ala kalbiha. Böylece Musa'nın annesi o boşluk boşluğun getirdiği sıkıntılı durumu efendim atlatabildi. Bir de bakmışsın kapının önünde Firavun'un askerlerinin e, taşı, omuzlarında taşıdıkları sandukanın içerisinde Musa bebek aleyhissalatu vesselam annesine geri getirilmiş.